Hadi yürü, yürü git.
Git. Kızım. Aşkım seni çok seviyorum. Nasıl sana kurban olurum ağız git.
Git babam, git.
Git. Kaşını gözünü yuma kız. Az kaşını gözünü yuma kız. Uf uf uf.
Lan.
Hemen araba geliyor. Kulağı da aynen. Dur.
İşte. Dur kalksın, kendi kalksın.
Kalk. Kalk kızım. Gel gel.
Kucak mı istiyor?
Anneciğim, anneciğim gel gel. Gel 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 annesi. Annesi gel annesi gel annesi gel gel gel. Ay. <laughs> Canım kızım. Canım kızım. Ölürüm seni yaradana kız. Allah. <laughs>
Bunu ziyarətlə yenə çıxar.